Bonus Stage kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere playstation iki nedir ne değildir bundan bahsedeceğim. Kanalda daha önce playstation nedir videosu yapmıştım ve izlemeyen arkadaşlar ilk önce o videoya bakabilir. Kartlara da videoyu ekledim. Şimdi sırada gelmiş geçmiş en çok satan oyun konsolu playstation ikide. Gelin hep beraber playstation ikiye bir göz atalım. PlayStation markası ilk konsolla birlikte çok bilinen bir hale geldi. Sony de bu kadar başarılı bir ürünün ikincisini geliştirmek için işe koyuldu. Sony PlayStation ikinin geliştirme sürecini oldukça gizli tutmuş ve hala bu geliştirme sürecine dair birçok şey gizliliğini korumaktadır. Buna rağmen öğrendiklerimi size anlatacağım. Söylenene göre ilk PlayStation'ın piyasaya sürülmesinden sonra bu da bin dokuz yüz doksan dörtlerin sonlarına denk geliyor. PlayStation ikiyi geliştirmeye başlanıyor. bin dokuz yüz doksan yedide sızan bilgilere göre yeni PlayStation'ın D V D kullanacağı, internet bağlantısı olacağı ve geriye dönük uyumluluk ile geleceği basına sızmış. Fakat bu zamanlar Sony cephesi yeni bir PlayStation'ın geliştirildiğini yalanlıyor. Eylül bin dokuz yüz doksan dokuza geldiğimizde ise PlayStation ikinin rakibi olacak altıncı neslin ilk çıkan konsolu olan Sega Dreamcast Kuzey Amerika'da iki haftada beş yüz binin üzerinde konsol satmayı başarıyor. Ve bundan kısa bir süre sonra da Sony bir Mart bin dokuz yüz doksan dokuz yılında PlayStation ikiyi Tokyo Game Show'da duyuruyor. Ve bu duyuruda Gran Turismo üç, Ace Spec ve Tekken Tag Tournament oyunlarıyla konsolun grafik kabiliyeti ve gücünü gösteriyor. Tabi Dreamcast pazara erken girmesinin ekmeğini yiyor. Çünkü karşısında herhangi bir rakip yok ve PlayStation iki ilk olarak dört Mart bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Japonya'da ve daha sonradan da sırasıyla Kuzey Amerika, Avrupa ve Avustralya için çıkışını yapıyor. PlayStation ikinin Amerika fiyatı üç yüz dolar, Avrupa fiyatı ise üç yüz euro olarak belirleniyor. PlayStation iki Dreamcast'in başarılı çıkışından bile daha iyi bir çıkış yakalıyor. Hatta ilk gün satışlarında iki yüz elli milyon dolarlık gelir elde eden Sony, Sega'nın başarılı Dreamcast'inin doksan yedi milyon dolarlık ilk gün satışlarını ezip geçiyor. PlayStation iki inanılmaz satılıyordu. Hatta o zamanlar raflarda PlayStation iki bulmak neredeyse imkansızdı. Ve birçok kişi ünlü online açık arttırma sitesi eBay üzerinden konsol aldı veya almak istedi. Çünkü üç yüz dolarlık konsol bin doların üzerinde satılıyordu. Evet evet biliyorum, bizim için çok garip bir şey değil. Biz zaten üç yüz dolarlık konsolu bin dolara alıyoruz. PlayStation iki ayrıca oyun oynamanın haricinde D V D izlemek için alan bir kitle de vardı. Çünkü hali hazırda sadece D V D player'ların fiyatları aşağı yukarı PlayStation iki ile aynıydı ve bu yüzden de millet PlayStation iki almayı tercih ediyordu. Yani sadece D V D oynatıcı alacağınıza oyun oynatabilen bir D V D oynatıcı almanız çok daha mantıklı olacaktır. Ve PlayStation ikinin bu denli başarısı Sega'yı finansal krize soktu ve Mart iki bin birde Sega Dreamcast üretimini durdurduğunu açıkladı. Sega da Diyordur nereden çıktı bunlar ya, tek başımıza takılıyorduk. Ve böylece Sony pazarda tek başına kaldı ve bu durum altı aya yakın devam etti ta ki rakipleri Microsoft Xbox ve Nintendo GameCube gelene kadar. Nasıl Dreamcast tek başına olduğu zamanlar büyük satış sayılarına ulaştıysa playstation iki de bu boş ortamdan çok güzel yararlandı. Ve daha sonradan ise altıncı neslin en güçlü konsolu Xbox ve en ucuz konsolu GameCube çıktı. Ve playstation iki bir anda bazı konulardan güçsüz kaldı. Fakat elinde hala çok iyi bir koz vardı: D V D oynatıcı. Diğer konsollarda D V D oynatıcı bulunmuyordu ve bu birçok kişi için çok önemliydi. D V D o dönem çok önemliydi çünkü artık filmler D V D olarak çıkıyordu ve playstation iki sizi film izlemek için ayrı bir cihaz daha alma külfetinden kurtarıyordu. playstation ikinin çıkış oyunlarına da bir değinelim. playstation ikinin çıkış oyunları çok beğenilmedi. Fakat daha sonradan iki bin bir tatil sezonunda çıkardığı oyunlar playstation ikinin satışlarına momentum kattı. Sony ayrıca çok beklenen G T A ve Metal Gear Solid iki gibi oyunları konsol exclusive yapmak için bu şirketlerle anlaşmalar yaptı ve Sony Mayıs iki bin iki yılında konsolun Amerika fiyatını yüz dolar indirerek yüz doksan dokuz dolara çekti. Bu da GameCube ile aynı fiyat olacağı anlamına geliyordu ve GameCube'ün avantajlı fiyatının da artık bir anlamı kalmamıştı. Sızıntılardan bahsettiğimde online gaming hakkında birçok sızıntı vardı. Fakat konsol online oyun desteklese de ilk zamanlar Sony online oyunlara hiç ağırlık vermedi. Fakat Xbox Live'ın çıkışıyla bu durum biraz değişti çünkü Xbox Online'ın özellikleri çok iyiydi ve online oyunlar geliyordu. Ve Sony de iki bin iki yılında PlayStation Network adaptörü piyasaya çıkardı ve birçok first party online oyun piyasaya sürüldü. Sony bu pazarı ele geçirmek için yoğun bir şekilde reklam yaptı ve Electronic Arts ile anlaşmalar yaptı. Bu anlaşma yüzünden iki bin dört yılına kadar Electronic Arts'ın online özellikli oyunları veya özelliği Xbox'a gelmedi. Ulan Sony, yine yapıyorsun exclusive anlaşmalarını. Bu arada ben exclusive anlaşmalarına çok karşıyım. Kendi stüdyon ise anlayabiliyorum fakat başka stüdyolara para vererek oyunu konsoluna özel yapma konusu beni deli ediyor. Yani düşün, sen Xbox almışsın ve diyorlar ki G T A altı sadece PlayStation'a çıkacak. Ulan tamam, serbest piyasa ekonomisi diyoruz da bu nedir ya? Gerçi böyle bir anlaşmayı tekelleşme olarak görüp engellerler herhalde. Neyse, G T A demişken Eylül iki bin dörtte San Andreas'ın çıkacağı zamanlar PlayStation ikinin slim, yani daha ince ve küçük versiyonu çıkıyor. Fakat Sony'nin talebi kötü hesaplaması yüzünden daha az PlayStation iki üretimi yapılmış ve bunun üzerine aynı geçenlerde olduğu gibi bir petrol gemisinin Süveyş kanalında mahsur kalması yüzünden çok büyük bir soruna dönüşmüş. Fakat daha sonradan Sony PlayStation iki üretimini arttırmış ve bu sorunu da çözmüş. Günümüze baktığımızda toplamda yüz elli beş milyon PlayStation iki satılmış. Bu da PlayStation iki gelmiş geçmiş en çok satan oyun konsolu yapıyor. PlayStation ikinin kontrollerinden de bahsedelim. PlayStation'dan alışık olduğumuz DualShock yeni versiyonuyla karşımızda ve aynı konsol gibi iki olarak isimlendirilmiş. Aslında ancak dikkatli baktığınızda DualShock bir ve iki arasında farkları anlıyorsunuz. Çünkü kozmetik olarak çok ufak değişiklikler var ve Sony çalışanı bozmama yolunu tercih etmiş. Aslında tek büyük yenilik DualShock ikinin kare, yuvarlak, üçgen ve çarpı tuşlarının basınca karşı duyarlı olması. Yani örnek vermek gerekirse araba yarışı oynarken tuşa ne kadar basınç uyguladığımız arabanın hızını belirliyordu. Bu da bayağı iyi bir özellik o dönem için. Ve tabii ki PlayStation ikiye de bir sürü aksesuar çıktı ve bunlara da şöyle bir göz atarsak tabii ki save'lerimizi kaydetmemiz için memory card. Bir nesil geçse de hala save'lerimizi konsola kaydedemiyoruz. Yani ne diyelim. Ve EyeToy adında bir webcam. Aslında bildiğiniz bir webcam fakat EyeToy'a özel olan oyunları oynayabiliyoruz. Bunların haricinde de bir sürü aksesuar çıkmış fakat öyle çok ilginç bir aksesuar da yok. O yüzden aksesuar bölümünü de çok uzun tutmadım. Bir konsolun başarısını doğrudan belirleyen konuya geldik. Oyunlar. PlayStation iki belki de en fazla iyi oyun barındıran konsol olabilir. Şöyle bir bakarsak G T A, Final Fantasy, Metal Gear Solid, God of War, Devil May Cry, Kingdom Hearts ve saymakla bitmeyecek bir sürü daha iyi oyun. Bu oyunlar tabii ki PlayStation'ın satışını doğrudan etkiledi ve PlayStation ikinin bir efsane haline gelmesini sağladı. PlayStation ikinin en çok satan oyunu ise G T A San Andreas. PlayStation iki en çok oyunun çıktığı yıl ise iki bin dörttü ve iki bin altıdan sonra da artık oyun gelmemeye başladı. Tabii ne kadar oyun gelmemeye başladı desem de yüz elli beş milyon adet satan bir konsoldan bahsediyoruz. Kimse böylesine bir pazarı bırakmak istemez. Buna bir örnek vermek gerekirse de FIFA iki bin on dört PlayStation ikiye de çıktı. Yani daha ne diyelim. Bu efsane konsol PlayStation ikiden bahsettiğimiz PlayStation iki nedir bölümünün sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala destek olmak için beğenmeyi ve böyle içerikler ilginizi çekiyorsa da kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.